Çok kıymetli takipçilerimiz, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına yorum yapmayı unutmayın. Gök gürültüsü saldırısı geliyor. Putin uyardı, zamanınız kalmadı, artık tükenmiştir. Rusya ve Ukrayna'dan elimize ulaşan son dakika bilgisine göre Moskova her ne kadar işgal iddiasını reddetse de Ukrayna sınırına yapmaya devam ettiği askeri yığınak savaş korkusu giderek büyüyor. Değerli izleyenler, yapılan iki haberde Rusya'nın olası bir savaş taktiklerini, Putin'in planlarını mercek altına alan uzmanlar vaktin giderek daraldığına dair endişelerini dile getirdi. Geçen haftaki diplomasi hiçbir sonuç vermemiştir. Vladimir Putin'in bazı taleplerini kendisinin de çok iyi bildiği gibi NATO'nun kabul etmesi imkansızdır. NATO'nun hiçbir zaman yeni üyeler almamasını, Rusya'nın tehdit ettiği herhangi bir ülkeden güçlerini çekmesini istiyor. ABD Başkanı Joe Biden, Rusya'nın Ukrayna'ya doğru hareket etmesini beklediğini söyledi. 100 binden fazla Rusya askeri sahra hastaneleri, yakıt depoları ile beraber Ukrayna devletinin doğu sınırına toplandı. Tabur taktik grupları Ukrayna güçlerini bölerek başkent Kiev'i tehdit edecek iki cepheli bir saldırıya açık bir şekilde ortaya çıkmıştır ifadesini kullandılar. Değerli izleyenler, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de yeni bir tehditte bulunarak artık zamanın kalmadığını, bütün zamanların tükendiğini, Rusya'nın harekete geçeceği sinyalini verdi. İlerleyen saatlerdeki videolarımızda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.